Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yine tarotlarla ilgili okuma yapmamıştım. Dedim Ekim'in böyle 10'undan sonra artık bazı şeyler harekete geçeceği için biraz tarot okuması yapalım. Biliyorsunuz kartlar bahane, muhabbet şahane. O yüzden bugün hem böyle melek kartlarından hem kendi kartlarım hem de tarot kartlarıyla ilgili okuma yapalım. Bakalım sürecimizde neler varmış, nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Onlara bir bakalım. 3 kart seçelim buradan, açalım. Şeytan, denge kartı ve joker kartı gelmiş. DNA kartlarından da 3'er tane çekelim. Aa, 2 tane kart birden attı. Şöyle. Bir tane de melek kartlarından çekeceğim. Evet. Güvenli rehberlik geldi. Şimdi arkadaşlar gündemimizde şeytan kartı var. Tarot'ta şeytan kartı nedir? Bizim bağımlılıklarımızdan bahseder, esaretlerimizden bahseder, içsel hapishanelerimizden bahseder, tutunduklarımızdan bahseder. Bir önceki videoda tutunduğumuz ne varsa tutulmayan kaldı mı dediğim yerde aslında duygusal dönüşümlerin açığa çıktığı bir dönemdeyiz. Yani ne kadar çok duygu durumu yaşadığımızda aslında bir nevi beden bunun kaydını tutuyor. Bu bazen travmatik bir olay olarak, bazen acı beden, bazen dram, bazen öfke, bazen kızgınlık. Bunlar aslında bizim bedenimizde kayıt tutuyor arkadaşlar. O sebepten de bu kayıtlar bir yere kaybolmadığı için bu enerji akışı beden, diyelim örnek veriyorum. Siz bir şeye öfkelendiniz, sinirlendiniz, ne yaptınız orada? Karaciğeri sıkıştırdınız ya da safra kesesini sıkıştırdınız. Yani alt batın bölgelerinde sıkışma yaşıyorsunuz. Yani her öfkelendiğinizde hem bu enerjiyi kolektif akıtıyorsunuz hem de kendi varlığınızı sıkıştırmış oluyorsunuz. Çünkü hepimiz birbirimize bağlı olduğumuz için hepimiz birbirimizden etkileniyoruz. Bazen bu öfke kolektif şuursal alandan da gelebilir. Bazen bizim bugüne kadar içimizde tuttuğumuz duyguları çok böyle gereksiz bir olayda bile öfke tepkileri verdiğimizde aslında ne yapıyoruz? Daha önce tutulan o öfkeler, bedene sıkışmış olan enerjileri daha çok katı hale getiriyoruz. O yüzden de bize diyor ki şeytanın tavsiyesine uyma diyor. Yani bu bizim bir nevi de gölgemiz. Kendimizi göremediğimiz yerler. Kendi varlığımızın hizasında olamadığımızda, keyifte, refahta, rahatta, canlılıkta, ondan sonra neşede olamadığımız sürece bizi şeytan esarete doğru sürüklüyor. Bazen esaret şöyle bir şekilde de gelebilir. Çok fazla düşünce akışı vardır. Çarpık algı içerisindeyiz. Sürekli düşüncelerimizi farklı bir düşünceyle de yargılıyor olabiliriz. Kalıpsal düşünüyor olabiliriz. Bize ait olmayan duygu ve düşünceleri kendi içimizde tutuyor olabiliriz. Çünkü gün içerisinde sürekli düşünen bir varlık olduğumuz için düşüncelerimize ve duygularımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa biz bunların da bağımlısı oluyoruz ve kendimizi bir nevi esarete sokuyoruz.
Ve burada kendi varlığımızın, kendi özümüzün, tamlığımızın ve mükemmelliğimizin yapısını bozuyor oluyoruz. Bu sefer de ne yapıyoruz? Dış etkenlerden dolayı dıştakileri suçlamaya başlıyoruz ya da onları bir kalıba sokuyoruz. Bizim istediğimiz gibi olmadığında, onların olma hallerini kabul etmediğimizde ve buna tekrardan bir düşünce ürettiğimizde ne yapıyoruz aslında? Biz onu da yargılamaya başlıyoruz. Çünkü bir insan zaten kendi otantik halindedir. Eğer bununla ilgili yardım istiyorsa elbette ki yardım edilir ama onun dışında onun olma hali, oluş hali biz kendi düşüncelerimizi dayattığımız zaman aslında onun da otantik haline müdahale etmiş, yargılamış ve eleştirmiş oluyoruz. Nasıl ki kendi düşüncelerimizde başka bir düşüncemizi yargılıyorsak bu anlamda da karşı tarafa da bunu yapıyoruz. Yani tamamen zihinsel olarak bir konuda yargı varsa bu sefer ne yapıyoruz? Onun içinde kimlik karmaşası yaşıyoruz, sağlıksız enerjiye giriyoruz ve hücrelerimiz sağlıksız bir yapıyla sürekli içeride bir savaş veriyor. Çünkü biz kendi varlık alemimizde hücresel olarak da sonsuz ve sınırsız varlık olduğumuz için o varlığın içerisinde bir savaş açıyoruz. Sağlıklı hücrelerle sağlıksız hücreler kendi aralarında çatışmaya başlıyor. Hücrelerimiz çok önemli çünkü her an, her saniye kendi bilincimizi açmak için şuur sahamızı daha bilinçli bir seviyeye, yüksek bir şuura, üstatlık kıvamına getirdiğimizde, yani kendimizi yönetebilen hale getirmeye başladığımızda aslında bu şeytanın bağımlı duygularından özgürleşmiş oluyoruz. O yüzden hizamızda olmamız çok önemli. Yani kendini kendi alanında, yuvada hissetmek, dediğim gibi kendi rahatlığında, kendi huzurunda, kendi dinginliğinde, kendi akışında. Ne yapacağım bu sefer? Ben sürekli bir düşünceden başka bir düşünceye geçiş yaparak kendi varlığımı manipüle etmemiş olacağım ve karşımdakine de aynısını yapıyor olacağım. Yani düşünce bizi manipüle ediyor. Bakış açımız, sorduğumuz sorularla alakalı kalıpsal ya da ne bileyim işte şu ana kadar öğrendiğimiz yaşam koşulları ve bulunduğumuz alanla alakalı ne görüyorsak aslında bir nevi o düşünceler de bizim hayatımızda çarpışıyor. Biz buna ne diyoruz? Şeytanın tavsiyesine uyma, zincirlerinden kurtul diyoruz. Yani kendi özüne, varlığına gel, sevgide kal, şefkatte kal, merhamette kal, neşede kal, huzurda kal dediğimiz yer burası aslında. Şu an gündemimizde bu var. Düşünceler çok fazla karışık ve hayatımızın içerisinde mükemmel bir akışın içerisine girmemiz gerekirken ne yapıyoruz? Varlığımızı ikiye bölüyoruz. Ne demiştik? Zihin ayrılık illüzyonu yaratır demiştik.
O yüzden analiz eden zihnimizi daha sağlıklı bir alandan yapacağımız, üreteceğimiz konularda analiz edersek daha güzel olur. Ama diğer türlü o düşüncelerin akışında şu şöyle, bu böyle, ben böyleyim, böyle bir beklentim var, böyle bir şeyim var, bu bana böyle yaptı, şöyle yaptı dediğimizde aslında varlığımızı tamamen yok saymaya ve kendimizi ikililiğe sürüklüyoruz. Bu da varlığımızın özüne tamamen hasar veriyor. O yüzden sana diyor ki dengelenmeye ihtiyacın var. Denge senin için çok kıymetli. Antenlerini açık tut. Antenler nedir? Bizim saçlarımızdır. Çünkü ilahi kaynaktan aldığımız enerji akışı bizim saç tellerimize de akar. O yüzden der ki antenlerini, yani bilincini açık tut ve sağlıklı yerden kendini dengeye getir. Yani kovanı doldur, doldurduğun kovayı üretime geçir ve hizmette ol. Karşı tarafa da bunu sağla diyor. Yani paylaşım dediğimiz şey kendimize katkıda bulunduğumuz her şeye beraber olduğumuz insanlara da sağlamak gerektiğinin bilgisini veriyor. Burada diyor ki denge kartı. Biraz da diyor sırtını kendine daya, kendi yapabileceklerine, yani kendi yaratımına ve şu an gündeminde her ne varsa bir şey mi düşünüyorsun yapmak için, adım atmak için, kendi hayatınla ilgili, kendi potansiyelinle ilgili. Bu zaten sende mevcut, bu senin zaten hazinen. Bunun için diyor niyet et, harekete geç. Çünkü yaradan amellere değil niyetlere bakar ve o niyetlerle birlikte akış başlar ve içten içe sen kendine hizmet etmeye başladığında, sen sağlıklı bir alandan ilerlemeye başladığında, kalbin mutmain olduğunda, aklını artık sağlıklı bir yerden dengeli hale getirdiğinde, kendini manipüle etmediğinde hayatında ne yapacaksın? Kendini görmeye başlayacaksın. Yaptıklarını görmeye başlayacaksın. Elindeki malzemeni göreceksin ve adım atacaksın. Sonraki aşamada da Joker kartı gelmiş. Joker kartı da sıfırdan başladığımız bir yer. Yani hiç şu ana kadar deneyimlemediğimiz, bildiğimiz, belki düşündüğümüz, yapmak istediğimiz bir şey olabilir ve bununla ilgili adım at diyor. Çünkü Joker aslında teslim olmaktan bahseder. Elindeki malzemenle artık teslim ol, yapmak istediklerine adım at. Zaten o akışla birlikte dediğim gibi sen kendi hizanda olduğun için bu sefer dışarısı da bir mıknatıs gibi sana hizmet etmeye başlar diyor. O yüzden Joker'le sıfırdan başladığın bir alana geçiyorsun. Buna da dikkat et. Ve bu Joker böyle gelirken benim kendi DNA kartlarımda da şunu söylemiş. Niyet, hareket ve ilham ister diyor. Ağzımızdan çıkanlardan ve düşündüklerimizden sorumluyuz. Tutkunu alevlendiren şey nedir? Niyetler insanın özgür iradesiyle yaşamının yaratıcısı olma kararıyla başlar diyor. Yani niyetlerini et, niyetlerini gerçekleştirdiğinde zaten kendini özgür hissedeceksin. Özgürlük dediğimiz şey düşüncelerimizin, o çarpık düşüncelerimizin kalıplara sığdırdığımız, dediğim gibi manipüle ettiğimiz düşünce yapısından özgürleşip düşünceleri kendi zihninde çalışmaya başladığında, işte meditasyon yaptığında, nefes çalışmaları yaptığında zaten zihninde rahatlamaya başlayacak. Çünkü burada Yani bizim eşikten geçmemiz gereken yer zihin. Zihin çünkü çok oynuyor. O yüzden o oynamadan ona hükmedebilme cesareti alman gerekiyor. Yani seni farklı bir düşüncede yaralamaması için sağlıklı düşünce biçimine, yani şuursal daha üstatsal alandan bakman gerekiyor. Yoksa alt bilinçten hareket ettiğin için dışarıda da bir sürü manipülasyona uğrayabilirsin. Yani otoriteni kendine kuracaksın, kendi merkezine, ama dediğim gibi meditasyon yapmadığın sürece, kendine çalışmadığın sürece, kendini çözmediğin sürece sürekli aynı döngüler gelir. O yüzden aynı döngüleri yaşamamak için şu şeytandan tamamen çıkmak gerekiyor. Yani bağımlı duygular, esaretler, negatif bakış açıları, bir şeyleri ikiye bölme, her ne oluyorsa mükemmel bir şekilde oluyor. Eğer senin istediğin gibi olmuyorsa kendi merkezinde değilsin demektir. O yüzden dışarıyı suçlama, çünkü bazen kendi utançlarımız sebebiyle de karşıyı suçlayabiliriz. Yani hiç hoşumuza gitmeyen bir harekette bulunur ama bunun altyapısı bende olduğu için ve ben buna şahit olduğum için o zaman bir yerlerde bunu yapabilecek hareket de bende var. Ama o yapan taraf olur, ben yapmayan taraf olurum. O yüzden suçlamak aslında bir nevi karşı tarafı suçlamak, kendini suçlamaktır. Çünkü mutlaka onun başka bir parçası da sende vardır. Çünkü önüne çıktığına göre bu duygu sende de vardır. O yüzden ne dışarıyı ne içeriği utanç ve suçluluk duygularıyla varlığını kendi değerlerin hizasına getirdiğinde böyle şeyler yaşamazsın, yaşatmazsın ve başkası da sana yaşatmaz. Buna da dikkat et diyor. Sana diyor ki mutlu olmayı öğrendiğimizde yaşamayı kutlamayı da öğreniriz. Her anımız birbirinden değerlidir. Bu yüzden tutkumuzu takip edip her türlü duruma meydan okumaya hazırızdır. Heyecan ve neşeni harekete geçir diyor. Ve olumlaması da şu: mutluluk benim, neşe benim, coşku benim, huzur katan benim. Tüm boyut ve evrenlerimde mutlulukla akıyorum ve bu öyledir. Yani bunu zaten bu program zaten sende olduğu için sen bunu açığa çıkartıyor oluyorsun yani. Kendini tamamen bu enerjinin içerisine sok diyor. Sonraki aşamada da Joker'in altında da şunu demiş: mucize sen değil misin? Coşan, coşturan, eğlenen, o saf halini anımsa demiş. Belki uzun zamandır uğramadın içindeki çocuğa, o seni beklemekte ve tekrar seninle birleşip yol almak istiyor. Çağrıyı duyuyor musun diyor. Yani içindeki çocuğu da aktifleştirmek. Bizim hem olgun tarafımız vardır, hem içimizde böyle coşku dolu bir çocuk vardır. Bazen şımarık, bazen böyle oyunun içerisinde kendini böyle ne derler ona, işte yaramazlık yapmak isteyip, tabii ki hani çocuklar hiçbir şeye zarar vermezler. Onlar saf bir bilinçli olduğu için o çocuk bizim içimizde, ama biz onu dondurduğumuzda, biz onu görmediğimizde, biz sertleşmeye, katılaşmaya başladığımızda o çocuğu da üzüyoruz. O yüzden her zaman o çocuğu da diri ve canlı tut diyor yani. O canlanan, harekete geçen, eyleme geçen Kendi oyunu için, ondan sonra eğlencesi için harekete geçer değil mi? Yaptığın her şeyde, adım attığın her şeyde keyifle yap, zevkle yap, hazla yap, tad alarak yap diyor. Yani bu coşkuyu içinden al ve bunu artık harekete geçerek zuhur ettir diyor bize. Peki meleklerimiz ne diyor? Meleklerimiz de diyor ki güvenilir rehberlik diyor. Dualarına cevap olarak harika bir fikir aldın. Bu fikir doğru ve güvenli. Yolun her aşamasında yanında olduğumuzu bilerek onunla güven içinde ilerleyebilirsin. İste ve bu fikirle ilgili ihtiyaç duyduğun her şeyde desteğimizi almaya açık ol diyor. Yani içindeki rehbere de güven diyor. Çünkü özün her şeyi bildiği için ama zihin bilmediği için bazen hiç böyle zihnin bilmediği bir olay yaşarsınız, bir durumla karşılaşırsınız. Zihniniz bilmeyebilir onu ama kalbiniz biliyordur. Kalbiniz onu hisseder, gönlünüz onu hisseder. Ne der? Sen gönlünle hareket et orada der. Yani bilmediğimiz şeyler bazen bizi korkutabilir. O yüzden bilmediğin şey zihin kendini korumak için bunu yaptığını da fark et. Yani benim burada yapmam gereken kendi gönül manyetik alanımdan harekete geçmek olacak. Yani ben teslim olduğumda Joker'le birlikte evet ben böyle bir karar aldım ve bunu bunu, bunu uygulayacağım hayatımda. Hem bunu keyifle yapacağım, zevkle yapacağım. O zaman ne yapacağım? Ben iş yapmıyor olacağım. Çünkü onu keyifle yaptığım için, tad alarak yaptığım için ve dediğim gibi çarpık zihin algısında değilim, yargıda değilim, olayları yargılamıyorum. Olan zaten doğru olan, olan zaten kabulde olduğu için ve hiç kimseye karşı olumsuz bir bakış açım olmadığı için özellikle kendime de kusur aramadığımda zaten enerji akışı sen sürekli olumsuz düşünce üretmediğin için ne yapıyor? Seni bir şekilde dengeye getiriyor. Yani çarpık algıya girdiğimizde bunu yapıyor. Olumlu yaptığımızda da evet olumlu olarak da bunu yaşamımıza sunuyor. İsteyen olumlu da yapabilir, isteyen sadece akışta, dengede olanı kabulde olarak hareket ettiği zaman ne yapacak? Çarpışma yaşamayacak. Çünkü o varlığıyla zaten ilahi kaynakta hizada. Yapmak istediklerine odaklanmış, artık yargısı bitmiş. O zaman mükemmel bir ilişkinin içerisinde, mükemmel bir kariyer alanında ve şu an kendi rutin hayatı bile dengede akışında ilerler. O yüzden şu an gündemimizde olan şeytan kartı bize buraya zincirlerden tamamen uzaklaştığımızda bizim o öz ve oluş halimizi deneyimliyor olacağız. Biz oluş halimizi deneyimleyemediğimiz için zaten sürekli yaşam bize yaşam dersleri veriyor ya da bizi aynı döngüye sokuyor. İster bu duygusal olarak olsun, ister bu bolluk bereketle ilgili olsun, isterse ilişkilerimizle alakalı olsun. Biz kendi hizamızdan, kendi oluş halimizden olma halimizi, otantik halimizi yaşama sunmadığımız sürece ne yapıyoruz? Sürekli zihnin talimatıyla hareket ettiğimiz için varlık hiçbir zaman dinlenmiyor.
Varlık kendi özüyle birlikte hareket alamıyor. O yüzden bu anlamda bu düşünüş şekillerinize çalıştığınızda zihniyle çalışan, nefesiyle hareket eden, yani nefesini hizaya getiren kişi her zaman akışın içerisinde rahat bir şekilde, ferah bir şekilde ilerler arkadaşlar. Ben bunu yapabiliyorum. Yapabildiğim için de anlatabiliyorum. O yüzden siz de akışa izin verin. Doğrunun yanlışın ötesinde kendi varlığınızı incitmeden, kendi değerlerinizle birlikte hareket etmeye başladığınızda o zaman yaşamın içerisinde keyif edersiniz. Bundan tad alırsınız. O zaman da sizin nasibiniz olan gelmesi gereken tüm güzellikler de hayatınıza akışla birlikte bir mıknatıs gibi gelmeye başlar. Bunu bir deneyin diyorum arkadaşlar. Ama tabii ki dediğim gibi hani bedende çok fazla travmatik kayıtlar olduğu için, çok fazla duygu durumları olduğu için kişi sağlıklı da düşünemiyor. O yüzden ne yapıyoruz biz bununla ilgili? Regresyon yapıyoruz, bilinçaltı çalışması yapıyoruz, nefeslerle çalışıyoruz. O zaman kişi kendi hizasına geldiğinde yine yolu pürüpak bir şekilde açılıyor oluyor. Artık alt bilinçle uğraşmıyor. Ama çalışmadığımızda ve çözmediğimizde aynı şeyleri tekrar ediyoruz. O yüzden bunu size anlatsam da bilmeniz bir şey değiştirmeyecek. Bunun üzerine çalışmanız gerekiyor. Hepimize şifa olsun. Tekrardan görüşmek üzere.